Hepinize merhabalar. Bugün Nisan 12 2025. Bolu'dan çıktım. Şu anda Abant Sapağı'ndan Highway Alışveriş Merkezi'nin hemen kenarından D100 üzerinden Kaynaşlı'ya, Bolu Dağı'nı geçip oradan da Düzce'ye gitmeyi hedefliyorum. Sanki mevsimler değişmiş. Eskiden Nisan yağmurları vardı. Şimdi Nisan karı var. Hani Mart'ta soğukların insanları kazma kürek yaktırdıklarından falan bahsederlerdi eskiler. Tamam, Mart'ta soğuk oldu biraz ama hani Nisan ayında bu kadar soğuk bir havayı ve iklimi beklemiyorduk. Özellikle 2 gündür durmadan yağan kar ki yarın daha da yağacağı söyleniyor. Dün okullar Bolu'da öğleden sonra taşımalı okullar tatil edildi. Şu anda bu taraftan çok Bolu Dağı'na gidip oradan Kaynaşlı Düzce tarafına giden araç yok. Yol biraz sakin. İşte sol tarafta görüyorsunuz karayollarının tuzlama ve yol açma çalışması yaptığını. Bu tarafta muhtemelen daha yeni yapılmış. İşte bu duygu ve düşüncelerle Bolu Dağı'na doğru yol alıyoruz. Umarım bir terslikle, bir sürprizle karşılaşmayız. En azından Bolu Dağı'ndan Düzce'ye gitmek isteyenler ya da İstanbul yönüne gitmek isteyenler için bilgilendirici, aydınlatıcı bir video çekmiş oluruz. Bir canlı yayın yapmış oluruz. Tabii mevsimler değişiyor, insanlar değişiyor, şartlar, koşullar değişiyor. Biz de o şart ve koşullara uygun hareket etmemiz gerekir. Şimdi Küçükoğulları tabelası, Koru Otel sol tarafta. Buralar gayet açık. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Ama Rabbime hamdolsun. Bu sene hem yağmur hem kar açısından bereketli bir yıl oldu. Yeşilköy ve Elmalı'yı geride bıraktık. Şu anda polis evi ve oradan Bolu Dağı'na doğru tırmanıyoruz. İleride sis kendini yavaştan gösteriyor. Şu anda sol tarafta bakın karayollarının arabası durmadan insanların daha rahat yolda hareket edebilmesi için çalışmalarını geceli gündüzlü sürdürüyor. Bolu Dağı'nı görmeyenler için yolun sağında ve solunda ışıklar var. Bunlar siste sürücülerin işini kolaylaştırmak için.
konulmuş, yanıp sönüyorlar. Sis yokken anlamsız gibi görünüyor ama sis olduğunda inanılmaz derecede işe yarıyor. Bunu da bu şekilde notlarımızın arasına koyalım. Bolu Dağı tabii ta eskilerden beri meşhur, bilinen, insanların İstanbul yönüne doğru giderken uğrak yerleri. Burada işte kebap yapanlar, ızgara, köfte, kahvaltı hazırlayan tesisler var. Çok güzel tesisler. Oralara da insanlar eskiden uğruyordu. Tabii o zaman otoban yoktu. Tek yol, tek istikamet Bolu Dağı'ydı. Yani bu şu anda geçtiğimiz yollar. Şu anda her şey yolunda görünüyor. Tabii manzaranın muhteşemliği bambaşka. Hani hafta sonunu değerlendirmek isteyenler için Abant'ta, Gölköy'de, Gölcük'te muhteşem manzaralar sizleri bekliyor olabilir. Tabii yollar açık kalırsa. Şu anda karayollarının aracı sola çekmiş durumda. 41. Şube Şefliği burada hizmet veriyor. Hani bu maceraya değer miydi hocam? Niye otobandan gitmedin? Ya macerayı seven birisi olarak, hareketliliği seven birisi olarak işte Bolu Dağı rakım, yani yükseklik 900. Şu anda rakımdan aşağı doğru iniyoruz. Bu yükseklikten aşağı doğru. Heyecan, adrenalin, dopamin bunlar mutluluk hormonlarını salgılayan aktiviteler. Hayatınıza çok da abartmadan tabii heyecan katmanızda fayda var. Hayatı sevmenizde fayda var ama hayattan önce kendinizi seviyor olmanız çok önemli. Kendini sevmeyen, kendine değer vermeyen hiç kimseyi kimse sevmez ve kimse değer vermez. O yüzden mottonuz şu olsun: benden daha değerlisi ve benden daha sevilesi yok. Şunu da unutma, hayat bir gün, o da bugün. Bunu en güzel şekilde bence yaşa. Ninemin rahmetli Sadık Emine'nin bir sözü vardı. O derdi ki bir günlük beylik beyliktir. Bugün yaşıyorsanız, Rabbim size bu ömrü vermişse Bence bey gibi yaşayın ve bey gibi o günü geçirmeye çalışın. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Tabii kurallara uymak çok önemli burada. Yani çok böyle frene basmadan öndeki arabanın uzaklığı, yani aradaki o uzaklık mesafesini de bence dikkate alarak inmekte fayda var. Şu anda Bolu Dağı'nın Bolu kısmını bitirdik sevgili dostlar. Şu anda Düzce il sınırına doğru ilerliyoruz. Karşıda muhteşem bir dağ manzarası. Evet, şu anda Düzce il sınırından Düzce iline doğru yol almaktayız. Kaynaşlı 11, Düzce 26, İstanbul'da 220 kilometre uzaklıkta. Evet, sol tarafta karayollarının araçları hiç durmadan çalışıyor. Tabii araçlar, tırlar, Düzce'ye gelip gidenleri ve İstanbul'a gidenleri muhtemelen taşıyor. Hamdolsun şu ana kadar <clears throat> hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadık. Tabii kontrollü bir şekilde gidiyoruz. Size de bu yola çıkacaklara da ya da Bolu Dağı nasıldır, oradan ineyim mi diyen dostlara da bir bilgilendirme videosu çekmiş oluyoruz bu şekilde. Sis yok. Genelde Bolu Dağı'nda sis oluyor. Sisle mücadele etmek biraz zor. Ama bugün şansımıza şu anda sis görünmüyor. Tabi aşağıda sis var. Aşağıları görünmüyor. İlerlemeye devam ediyoruz. Sağ olsunlar. Karayolları araçları hem tuzlama yapmışlar hem de yol açma çalışmasıyla biz sürücülerin işini kolaylaştırıyorlar. Hani kış lastiklerini çıkaranlar için kesinlikle bu yolu tavsiye etmiyorum. Dünden kalan bir buzlanma var çünkü. Otobanı kullanırlarsa çok daha doğru bir şey yapmış olurlar. Evet, az önce bahsettiğim işte tesisler burada. Mesela gün batımını en güzel Manzara dediğimiz yerden ya da işte bu Arslan Köroğlu dediğimiz yerden. Üç Kardeşler lokantası var Bolu Dağı'nda. Orayı da şiddetle öneririm. Özellikle o tavalar var, eski tavalar. Onlarda tavuk yemenizi öneriyorum. Tavuğu kızartıyorlar tereyağıyla. Muhteşem bir lezzet. Sabah kahvaltısı da dillere ve gönüllere, midelere destan bir kahvaltısı var. Şu anda zaten bu dönemeçten sonra hemen sağ tarafta Üç Kardeşler lokantası. Ondan sonra da manzara. Sol tarafta da Fenerbahçe'nin Topuk Yaylası. Yani buradan, yani şu aşamada oraya gitmek gerçekten biraz zor. Yani yollar o açıdan kapalıdır. Orayı açacak karayolları aracı var mıdır yok mudur? Emin olun onu bilemiyorum. İşte sol tarafta tabelası var. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Topuk Yaylası tesisleri harika bir tesis. Gitmenizi görmenizi de öneririm. Evet, bembeyaz gelinliğin içinde şanlı al bayrağımız. O da hemen karşımıza çıkıyor İbrahim'in yerinde. Evet dostlar, şu anda herhangi bir sorun sıkıntı gözükmüyor. Yani Bolu Dağı'nı çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi istiyorum. Sağlıklı bir hafta sonu geçirmenizi istiyorum. Hayatın kısa, gelip geçici olduğunu bilmenizi istiyorum. O yüzden sizi üzen, ne bileyim moralinizi bozan, canınızı sıkan ne varsa derin bir nefes alıp ya hay, yani en güzel vekil bizi yaradandır deyip kaldığınız yerden o günü güzel ve mutlu bir şekilde değerlendirmenizi isterim. Teşekkür ediyorum bu canlı yayına eşlik ettiğiniz için. Özellikle Mustafa Kemal Kandemir kardeşime, Hasan Çobanoğlu abime. Allah'a emanet olun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.